Muharrem Sarıkaya, yeni anayasanın olmazsa olmaz iki şart. Birincisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, ikincisi Türkiye'nin üniter yapısı. Bir hafta kadar önce Cumhurbaşkanı'na yakın bir isimle sohbet ederken hazırlığı devam eden reform paketine değinmiş ve aynen şöyle demişti: Ekonomik ve yargısal reform yeni bir anayasa hazırlığının da zeminini oluşturacak. Anayasa değişikliğinin nasıl olabileceği konusunda epey uzun süren sohbette bulunmuştuk. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün açıklayınca hafızam beni o gün yapılan sohbete götürdü. Öncelikle anayasa tartışmasının reform paketi zemininde gerçekleşmesi hedefleniyor. Neden de var olan anayasada birçok kurum dahil var olan yapıların insan hakları ve özgürlükler kapsamında olmaması gerektiği görüşü hakim. Örneğin YÖK ve RTÜK bunun başında geliyor. Bir diğer ise kurulduğu günden sonra birkaç toplantı yapıp uzun yıllardır toplanmayan Ekonomik ve Sosyal Konsey. Anayasada bu kurumların çıkarılması gerektiğine vurgu yapılıyor. Yeni yüzyılın hak ve özgürlükler kavramına uygun bir anayasaya ihtiyaç duyulduğuna vurgu yapılıyor. Neden bir önceki değişiklikte bunlar gerçekleşmedi de bugüne bırakıldı sorusuna verilen yanıt, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin öncelendiği, o nedenle diğer konuların ikinci pakete bırakıldığı yönünde. İlk dört madde yeniden. Hatta çok daha cesur bir çıkışla bu paketin getirilmesi hedefleniyor. Anladığım kadarıyla iki konu hariç anayasanın bugüne kadar dokunulmaz bulunan dibacesinden tutun da ilk dört maddesine kadar her konuyu masaya yatırmakta kararlı. Olmazsa olmaz, kırmızı çizgi olarak görülense iki şart var. Birincisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamı, ikincisi Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter devlet yapısı ve bölünmez bütünlüğü. Reform yoluyla. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da altını çizdiği gibi yakında açıklanması planlanan reform paketlerinin felsefesi de bu değişime dayandırılmasına karar verilmiş. Öncelikle Erdoğan'ın da belirttiği gibi seçimde yeteri sayısal çoğunluk elde edilmiş dahi olsa anayasanın halk oylamasına sunulması konusunda kararlılar. Bunun için önlerinde iki yol bulunuyor. Anayasanın ilk dört maddesi değişmez olmaktan çıkacağı için olması ihtimal dahilinde görünmüyor ama C H P katılırsa hemen, olmazsa zihni hazırlığını bugünden yapmak ve tartışmaya açma niyeti kesin. Neden de bugünkü parlamento çoğunluğunun AK Parti'ye anayasa değişikliğini halka sunmak için gereken üç yüz altmış çoğunluğunu vermiyor olması. Dolayısıyla iki bin yirmi üç seçimi öncesi bir paket çıkarıp seçimi anayasa değişikliği, hak ve özgürlükler zeminine oturtmakta kararlılar. Anlaşılan o ki AK Parti Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın karşısına sistemi koyup anayasa değişikliğiyle çıkma gayretine kendi değişikliğiyle kontur çekiyor.
Eğer bu şekliyle devam ederse seçimin zemini tamamen anayasa değişikliği üzerine oturacak gibi görünüyor. Ancak AK Parti kesiminin bu kez önündeki en büyük sorun önceki anayasa değişikliğinde vaat ettikleri üzerinden yenisinin değerlendirilecek olması. Burada da unutulmaması gereken bir gerçek var ki Erdoğan, kendi yarattığı kitlesini dönüştürme başarısına eriştiren lider. Unutmayın ki AK Parti kurulduğunda Avrupa Birliği yoluna koyulmuş, liberal, demokrat, çoğunlukçu, özgürlükçü hedeften iki bin on altı sonrası güvenlikçi, milliyetçi, muhafazakar yapıya dönüşen de aynı sosyolojik taban. Yeni aktörlerle sil baştan. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırını kurutamazsın. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu üyeleri bin dokuz yüz seksen darbesi konusunda kendisini dinlemeye geldiğinde merhum Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel onlara bu cümleyle karşılık vermişti. Diyalektiği bu denli iyi anlatan cümle o günden sonra da siyasetin kurum cümlesi haline geldi. Bunu yazmamın nedeni son günlerde ardı sıra gelen ve daha da gelecek olan yeni kurulan partiler. Birçok kişi iki yapılı ittifak düzeninin bu küçük partilere olanak tanımayacağı noktasında. Yani ayrılmasının gerekçesi yaptığı AK Parti hükümetine karşı sağlam muhalefet yapılmadığını savunup, seçimde gidip Cumhur İttifakı'nın içinde yer alamayacağına göre Millet İttifakı haricinde ne yapabilir bakışı. Veya tersi. Yani AK Parti'den ayrılıp yeniden gidip onun içinde yer alamayacağına göre ötekine mahkum olacağına yönelik beklenti. S H P'nin durumu. Demirel'in o meşhur sözü de tam bu noktada devreye giriyor. Siz bugünün güneşine bakıp yarının çamaşırının nasıl kurutulacağını tayin edemezsiniz. Belki yeni kurulan partiler yüzde iki üç oy oranları ile bir şey ifade etmeyebilirler. Ama bir araya gelip yeni bir ittifak yapılanması oluşturmaları halinde öteki açısından seçtirmeme üzerine kurulu güçlü bir yapı oluşturma yetisine sahiptir. Bunun örneklerini bin dokuz yüz doksan ortalarında net gördük. bin dokuz yüz seksen dokuzda yerel seçim başarısına imza koymuş, bin dokuz yüz doksan birde iktidar ortaklığını uzun yıllar sonra yakalamış S H P, yeni kurulan partiler karşısında ciddi sıkıntı yaşadı. Sonunda yeniden kurulan C H P ile bütünleşmek zorunda kaldı. Benzer durum AK Parti ve D Y P için de geçerliydi. Az oy birlikteliği. Dolayısıyla gelecek seçim sahaya yeni aktörlerle çıkılmasını da beraberinde getirecek. Yeniden Refah Partisi lideri Erbakan'ın da son dönem dile getirdiği gibi az oy almışların birlikteliği öteki partiler için bir sonuç doğurabilir. Ayrıca her yeni aktör de mevcut büyük partilerin söylemlerini değiştirmelerini de zorunlu kılacak. Şurası açık ki retorik konusunda iyi olan Muharrem İnce'nin söylemi şöyle veya böyle C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun da yeni bir söylem geliştirmesine neden olacak.
Benzer durum partileri büyük kongrelerini tamamlayan Davutoğlu ve Babacan'ın söyleminin Erdoğan'ın söylemine etkisini de beraberinde getirecek. Seçim bu açıdan ilginç bir süreci de beraberinde taşıyacak. Bakalım yarının güneşi nasıl doğacak?